Arkadaşlar herkese merhaba. Arkadaşlar bu benim Ankara'da çektiğim ikinci video. Ve şimdi yani daha yeni indik Ankara'dan ve ikinci videoya başladım. Arkadaşlar şimdi biz yemek yemeye gidiyoruz. Bir de yiyeceğiz. Kuşbaşı ya da kaşarlı. Ben kaşarlı söyledim. Bir tane arkadaşım kuşbaşı söyledi. Başka bir tane arkadaşım kaşarlı söyledi. Kuşbaşı olandan bir tane dilim alacağım. Çünkü çok aç değilim. Ondan dolayı ben de yani açlık, çok açım. Yani kaşarlı yiyeceğim çünkü kuşbaşını çok sevmiyorum. Şimdi gidiyoruz. Evet böyle. Nerede olduğunu ama bilmiyorum. Bir yere gidiyoruz işte. Otele ise en son akşam gidecekmişiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar geldik. Aspava diye bir yere geldik. Şimdi pide yiyeceğiz. Arkadaşlar biz şimdi geldik. Biz burada 3 kız oturduk. Yemeğimizi yiyeceğiz. Ne var? Çiğ köfte, patates ve salata ve cacık var. Birazdan bizim pideler gelecek. Onları yiyeceğiz. Ham ham. Arkadaşlar pidemizin gelmesini bekliyoruz. Ben ufak bir gülme krizi geçirdim. O da geçirdi. O da... <laughs> Bana çürümüş muzu gösterip duruyor. <laughs> Çürümüş muzu gösteriyor bana, ben de alırım. Tekrar göstersene. <laughs> Allah'ım bunu güleceğimi hiç düşünmezdim. Arkadaşlar biz şimdi pidemizi yedik ve tatlımız var. Tatlımızı biraz öldürdük. <laughs> Saç devirmiştik. <laughs> Dondurmayı yiyorum ama. Dondurmanın tadı güzel. Birazdan biz nereye gideceğiz arkadaşlar biliyor musunuz? Bilmiyorsunuz. Anıtkabir'e gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar ikide bir video kapanıyor. Yani Anıtkabir'e gideceğiz. Ben bayağı bir heyecanlıyım. Ya yarın ya da bugün alışveriş merkezine gideceğiz. Onun için de çok heyecanlıyım gerçekten. Hadi bakalım o zaman. Ay kirpiklerim çok güzel gözüküyor. Dur fotoğraf çekeyim.
Elif.
Tamam oldu.
Dediğim gibi öğretmenlerimiz müsaade ederse orada bir 10 dakika daha alışverişin zaman veririz.
Arkadaşlar Anıtkabir'e gidiyoruz bakın.
Oradan da devam eder meclise gideriz.
Çok güzel gözüküyor burada.
Kartlarımız Heh, evet.
Gideceğiz şimdi.
Hepimiz de.
Tamam. Arkadaşlar biz şimdi gidiyoruz böyle topluca. Anıtkabir'e gideceğiz. <laughs> Ay, Anıtkabir'e gidiyoruz işte şimdi.
Aa, sen de geldin, hoş geldin.
Arkadaşlar gidiyoruz. Çok heyecanlıyım gerçekten. Öyle böyle değil, çok heyecanlıyım arkadaşlar.
Beklediğimden o kadar büyük ki. Size göstereceğim şimdi. Beklediğimden o kadar büyük ki. Çok güzel gerçekten. Yani aldığı kadar hak ediyor. İzmir marşı açanlar var.
Красивый.
Bayrak alıp böyle bayrakla gezen var. Yani çok güzel. Arkadaşlar gidiyoruz şimdi. Bize anlattılar bu bayrağın hikayesini. Dikilmiş ve şu tarafımızda bir tane şu beyaz çubuk var ya. O şey oluyor. İlk dikilen çubukmuş ve onun kopyası 2013'te dikilmiş oraya. Yeri çok yıprandığı için ve artık duramadığı için oraya dikilmiş. Çok fazla insan var. Askere selam vermeyi çok istiyorum. <laughs> Bir tanesini verdim, ben yaptı. Burada da vereceğim şimdi. Ondan dolayı kapatmıyoruz size. Merdivende geçiyoruz. Şu bayrağa bakar mısınız? Ne kadar yukarıda, ne kadar büyük.
Я первый раз глазами.
Arkadaşlar nöbet değişimine denk geldik. Çok mutluyum. Bunu görmeyi çok istiyordum. Nöbet değişimini göreceğiz şimdi. Arkadaşlar şimdi Anıtkabir'e girmeden önce başka bir yere gireceğiz. Nöbet değişimi varmış ama nöbet değişimi galiba izleyemeyeceğiz. Ondan mutsuz oldum açıkçası. Nöbet değişimini göremiyormuşuz galiba. İzleyebilecek miyiz?
Что это за дядьки?
<laughs>
О! Nöbet değişimi.
Kaç takıldı подожди. Böyle duralım.
Neyse babacığım, hadi bay bay. Kendi çekip
Nöbet değişimi arkadaşlar, bir anda her yer çok sessiz oldu. Bir yandan açıkçası korkutucu hafif. Çünkü yani gerçekten korkulur. Ama bir anda konuşunca sesi çok gür çıktı. Ben görseniz bir an donuk kaldım. Ama çok güzel. Arkadaşlar yani ben şey dedim ya korkulur ama o kadar güzel bağırdı ki. O kadar güzel korkuttu ki. Yani bayağı bir şey oldu. Bayağı bir uf oldu. Arkadaşlar bakın bu Çanakkale resmi. Buradaki her şey gerçek olan. Yani mesela mermiler, silah falan gerçek.
Ne kadar güzel değil mi?
Evet çok güzel. Arkadaşlar burada Atatürk'ün ilk kitapları var. Yani okuduğu kitaplar var. Şuna bakın. Yani çok güzel, çok değişik. Atatürk'ün yazdığı eserler. Yani burası çok büyük Atatürk'ün fotoğrafları. Yani çok güzel. Çok inanılmaz.
Öğretmenlerimizle buluştuk. Belki 5 dakika Böyle bir dinlenme molası veririz. Sadece bir dakika daha bir şey söyleyeceğim, sonra da. Gençler, yüzü bize dönük olan cam.
Arkadaşlar şu an orada bayrak açıyorlar. Bir şey yapıyorlar. Şu an çok nefes nefese kaldım. Babam bir tane hediye aldım. Kupa ve heykel. Heykel. Heykel diyorum ya. Heykel. Ve kardeşime bir tane büyüyen kalem aldım. Bitki kalemi aldım yani. Şu yeşil. Yeşil olan. Evet, bu böyle oldu şimdi. Galiba oraya gideceğiz içeri. Buradan çok güzel şehir manzarası gözüküyor.
Çocuklar bir taraf biraz daha gelin. Biraz daha gelin.
Arkadaşlar şimdi asıl olan Anıtkabir'e gidiyoruz. Arkadaşlar şimdi tam olarak içeri geçiyoruz. Nöbeti de izledik. O kadar çok etkilendim ki video çekmeyi unuttum hemen yanında. Bir şey olmaz, şöyle göstereyim size. Burada yazıyor. Göremiyorum gösterdiğim için. Çok güneş var. İşte arabaya bindiğim zaman ben çok yorulmuştum gerçekten. Şimdi ise biz arkadaşlar bir meclise geldik. Bu sanırım birinci ya da ikinci. Zaten onlardan biri olacak da. Ama birinci mi ikinci mi tam anlayamadım. İşte bir meclise geldik. Arkadaşlar şu an mescitteyiz. Bu sanırım ikinci mescit. Vay. Şuraya bakın. <gasps> Çok güzel.
Это типа школа, типа класс.
Нет, это адвокат, когда. Çok güzel.
Ne kadar akıllıyım ben.
Dokundum. Burada insanlar oturuyordu. Vay be.
Alman yapımı, tarımalı tüfek diye de tabir edilen, birden çok mermi aynı anda atan silahlar.
Telefon.
Sol tarafta bir telefon var. Telefonun üzerinde dikkat ederseniz dikkat düşman dinliyor yazıyor. Düşmanların bizim konuşmalarımızı dinlememeleri için hemen sol tarafta gördüğünüz telgrafları kullanıyoruz. Yani Morse alfabesini. Buradan bakın düğmeye basılıyor.
Bunlar Morse telefonları.
O zamanlar telefon vardı ama telefon ordularda haberleşme için.
Burada da bir şeyler, masa filan. Ha, burada yapılmış işte bu antlaşma. Topkapı takımı. Yani şimdi ise birinci Türkiye Millet Meclisi'ne geldik. Bekliyoruz burada şimdi. Arkadaşlar karıştırdım. Burası ikinci meclismiş. Çok kalabalık. Atatürk'ün giydiği kıyafet. Orada da var, çok güzel. Fincan. Kalemli. Daktilo. Daktilo. Arkadaşlar sizin için çok hızlı göstermeye çalışıyorum. Çünkü hemen gitmemiz gerekiyor. Şu şapkalara bakın ya. Şu şapkalara bakın. Şu mükemmel şapkalara bakın. Çok güzel. Sizin için arkadaşlar yapmaya çalışıyorum. Bir şeyler çekmeye çalışıyorum. Çok kalabalık ama gerçekten. Çok kalabalık, sizin için çekiyorum. Tıkandık.
Ne bilmiyorum. Şu an makine mi yani?
Bilmiyorum ki ne o. O sanki askıya benziyor sanki ya.
Dürbüne bakın. Takım kıyafet. Gazete. Gazete var. İnanmıyorum.
Pazar net yerin.
Gazeteler, yazılar, madalyalar. Bunlar pul. Para. Vay be. Ay pardon. Şunlara bakın ya. Arkadaşlar şuna bakın. Mustafa Kemal Atatürk var orada. Diyecek söz bulamıyorum. Burası o kadar büyük ki. Ve o kadar özenli ki, o kadar güzel ki. Orada da Atatürk var bakın. Maketi koymuşlar oraya. Çok güzel gerçekten. Arkadaşlar bu kütüphane mi bilmiyorum ama öyle büyük ki size çekmek istedim. Otel mi ne mi hiç bilmiyorum. Koskocaman. Biz şimdi kütüphaneye gidiyoruz. Milli Kütüphaneye gidiyormuşuz. Arkadaşlar Türkiye'nin en büyük kütüphanesiymiş. Oraya gidiyoruz. Galiba burası, bilmiyorum. Arkadaşlar <laughs> şimdi biz Türkiye'nin en büyük kütüphanesine geldik. Buradan eğer mümkünse kitap alacağız. Mümkün değilse işte bakacağız, geleceğiz. Ama burası gerçekten çok büyük, size gösterdiğim gibi. Mesela şimdi yaklaşalım. Beni çeker misin yaklaşınca oraya? Tamam, arkadaşlar gösteriyorum.
<laughs> Ben mi kısayım yoksa çok mu uzun bina bilemedim. Aşağı geldik buraya. Ses aşağı geldik, şimdi geçiyoruz. Burada çok sessiz olmamız lazım ama teşekkürler biz geldiğimiz için, bizim okul geldiği için öyle çığlıklar duyacaksınız işte şimdi. Çok sessiz olmamız gerekiyor. Sessiz ol. Arkadaşlar şuna bakın, şu alışveriş merkezi ya da bina. Burada çok güzel gözüküyor ama çok güzel gözüküyor. Çok güzel gözüküyor gerçekten şu an burada. Şu an yemek yemeye gidiyoruz. Yemek yemeye gidiyoruz. Arkadaşlar biz yemek yedik. Ben size göstermeyi unuttum. Çok özür dilerim. Arkadaşlar yedim. Ben bir yemeği 15 dakikada bitirdim. Çok açtım ve bitirdim. Şimdi ise otele gidiyoruz. Otele gidiyoruz. Hava karardı arkadaşlar. Çok güzel her şey. Arkadaşlar flashlarla dans ediyoruz. Hocam flashlarla dans ediyoruz. Ben de flash açtım. Şarkı açsak. Kafamız güzel mi ne güzel. Kaptan, kaptan, en büyük kaptan, hepsi kaptan, en büyük kaptan, hepsi kaptan, en büyük kaptan, hepsi kaptan. Arkadaşlar odamıza geldik. Açıyoruz. Son 2, 3, 4.
Открывай давай, нормально.
Alkış alkış yapın. Ay. Tamam arkadaşlar, birazdan size konuşacağız şimdi sizinle. Tamam arkadaşlar, biz şimdi geldik. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz. Kocaman kocaman yapıyoruz. Bay bay.